Buradan şöyle bir kafamda bir mikrofon alacağız size. Nasılsınız? <laughs> Siz nasılsınız? Siyahlar içinde bu gece bir konsepti. Evet. Çok güzel gözüküyorsunuz. Öncelikle Navo Gecesi ve Teriman konseri neler söylemek istersiniz? Evet. Yani bizim zaten pazartesi, önümüzdeki pazartesi 30 Eylül itibariyle yayına giriyoruz biz de Kızıl Goncalar olarak. Çok heyecanlıyız. Kanalımızın böyle bir gecesinde diğer meslektaşlarımızla da buluştuğumuz için mutluyuz. Ee, ben de setten geldim. Biraz böyle telaşlı bir hazırlanma süreci oldu. Evet, apartman apart... oldu mu geldik mi? Yedi buçuk gibi bir şeyimiz vardı çünkü. Malum bugün de maç varmış, biraz trafikli evet. geldik ama geldik. <laughs> Yazınız nasıl geçti? Yaz güzel geçti. Ben biraz yurt dışında biraz ailemle vakit geçirdim. Çok keyifli benim için. En beğendiğiniz yer neresiydi peki? Ee, yani ben e, İngiltere ağırlıklı gezdim. En beğendiğim yer, ailemin yanı oldu. Peki seyirciyi neler bekliyor bu sezon? Kızıl Goncalar'ı soralım. Kızıl Goncalar seyirciyi ee, büyük sürprizler bekliyor. Bir şey diyemiyorum bununla ilgili, <laughs> çok detay veremiyorum ama yani benim de okurken böyle çok etkilendiğim yani Necati zaten e, senaristimiz. Bu anlamda çok, çok emek ve çok kalbini koyarak yazdıkmış. O anlamda biz de çok heyecanlıyız. güzel evet, bekliyor. Evet, bol sürprizli bir sezon olacak. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok güzel.